Barış Pehlivan, Cemil Çiçek, Yüce Divan'a gitmeliydiler. Eski Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar'ın açıklamaları gündemi sarstı. Nasıl sarsmasın? Şebeklik devri başladı diyordu. Liyakat, emniyet ve ehliyet kayboldu diyordu. Dosyamdaki konuşmaları, teknik takipleri kabul ediyorum diyordu. Reis beni hırsız çuvalının içine koydu ve attı diyordu. Ve on yedi yirmi beş Aralık döneminin Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cemil Çiçek'i tanık gibi gösteriyordu. Bayraktar'ın gazeteci Altan Sancar'a yaptığı açıklamadan okuyalım. Dosyamda Cemil Çiçek yalvardı onlara. Çiçek de beni sevmez, Erdoğan'ın adamı olduğum için. Çiçek, Erdoğan dosyasını buna sokmayın, bu ayıptır. Onların dosyası başka, bunun dosyası başka dedi. Ama beni de o dosyanın içine soktular. Peki bugün Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi olan Cemil Çiçek bu açıklamalara ne diyordu? Kendisini aradım ve Bayraktar'ın dediklerine dair görüşlerini sordum. Dönemin Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak Çiçek özetle şunları söyledi. Erdoğan Bayraktar hakkındaki iddialar diğer üç bakanınkinden ayrıydı. Biri bakanlık, diğer dosyalarsa Rıza Sarraf'la ilgiliydi. O dönem bu farkı konunun muhatabı olan herkese söyledim. Yapılan işlemlerin usule uygun olması için uyarılarımı yaptım. Zira ayrı önergeler verilmeliydi. Ama ben kimseye antipati ya da sempati üzerinden iş yapmam. Hukuk neyi emrediyorsa onu yaptım. Bayraktar benim günahım yok demek istemiş. Ama ben kimsenin gerekçesi olmam. Bu dosyalar Yüce Divan'a gitmeliydi. Gitseydi ve bir karar çıksaydı bugün bunlar konuşulmazdı. Yüce Divan'da müspet ya da menfi bir karar çıkacaktı ve daha sağlıklı sonuçlanacaktı. Burada bir nokta daha tartışılmalı. O da şu ki muhalefetin bile neden aylar sonra ancak Mart iki bin on dörtte soruşturma önergesi verdiğidir. Evet, deneyimli siyasetçi Cemil Çiçek'in tarihe not olarak düştükleri böyle. Kuşku yok ki Erdoğan Bayraktar'ın çıkışını önümüzdeki süreçte daha çok tartışacağız. Erdoğan'ın yedikleri. Günlerdir o fetva konuşuluyor. Biliyorsunuz Diyanet midyeden karidese, kalamardan ıstakoza kadar birçok deniz ürününün helal olmadığını iddia etti. Sonra düzeltme yoluna gidilse de tartışma bitmedi. Hayır, Osmanlı'nın ziyafet sofralarında haram denilen yiyeceklerin hepsinin olduğunu hatırlatmayacağım. Diyanet'in daha da önemsediği Recep Tayyip Erdoğan'ın yemek masasına göz atacağım. Efendim şöyle, on dokuz Ağustos iki bin dokuz tarihli Habertürk'teki bir başlık şuydu. Erdoğan ailesiyle akşam yemeğinde. Haberin spotundan öğreniyoruz, tatilini Bodrum'da geçiren Erdoğan, Gümüşlük'teki balık restoranında aile yemeği yedi. Afiyet olsun, biz devam edelim. Gazete okuru bilgilendirmeyi sürdürüyor. Başbakan Erdoğan restorandaki deniz ürünlerinin tümünden tattı. Aman Allah'ım, yoksa? Evet, doğru tahmin ettiniz. Okuyalım.
Erdoğan'ın sofrasına Bodrum'da çok sevilen kabak çiçeği dolması, deniz börülcesi, karides, kalamar tava, barbun tava ve Laos buğulama servis edildi. Ne yani? Şimdi Erdoğan ve ailesi haram mı yedi? Diyanet fetvasında ne dediğinin farkında mı? Hadi diyelim o masada ne yenildiği Allah'la Erdoğan arasında bizi ilgilendirmez. Peki ya iki bin on yedide Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda verilen yirmi dokuz Ekim resepsiyonuna ne demeli? Saray Cumhuriyet resepsiyonuna katılan herkese tam buğday ekmeği üstünde marine karides vermedi mi? Verdi. Neyse, Diyanet'in bizzat kendisinin Temmuz ayında yayımladığı Din İstismarı ile Mücadelede Sahih Dini Bilginin Önemi adlı kitaptan bir cümleyle sonlandırayım. Din istismarının payandası olan sözde fetvaların, bildirilerin, eğitim materyallerinin zihniyet üretmeye yönelik karanlık emelleri olduğu unutulmamalıdır. Yargının sevmediği adam artık özgür. Dört ay önceydi. Cumhurbaşkanı'nın yeğeni tarafından tehdit edildiğini iddia etti. Yayımladığı bir ses kaydında kendisine ağır küfürler ediliyordu. İsyandaydı. Suç duyurusunda bulundu ama tutuklanan yine o oldu. O ki Öcalan'ı yayına çıkaran T R T'yi de darbe yapacağını düşündüğü Sadat'ı da şikayet eden isim olarak biliniyordu. Erdoğan için canımı veririm diyecek kadar bir dönem ona hayrandı. Ama İmamoğlu'nun kampanyasına bağış yapınca hedef oldu. Sonunda da Erdoğan'a hakaretten kendisini Silivri'de buldu. Özetle hayatı gördüğü haksızlıklara karşı dilekçe yazıp yargıya gitmekle geçen Nuri Başkapan'dı içeri atılan. Yargılandığı mahkemeye hapisten gönderdiği savunmasını şöyle bitirmişti. Kimsenin hak ve hukukunu çiğnemeyin, kimseye boyun eğmeyin, kimseden korkmayın. Çünkü sizler mevcut siyasi iktidarın değil, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yargıç ve savcılarısınız. Ve sizin arkanızda kararları adına verdiğiniz büyük Türk milleti vardır. Bu büyük millet günü ve zamanı gelince size baskı ve tehdit yapanlara bunun hesabını çok ağır soracaktır. İşte o isim hakkında geçen hafta sıcak bir gelişme yaşandı. Öğrendim ki İstanbul altmışıncı Asliye Ceza Mahkemesi Nuri Başkapan'ı tahliye etti. Ve duydum ki dilekçe insanı içeride de uslanmamış. Şimdi kendisine kurulduğunu düşündüğü kumpasta görevli yargı mensuplarını şikayete hazırlanıyormuş. Barış Pehlivan.